Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Günümüzü ilk önce limonlu suyumuzla başlayalım. Ben bir su bardağı içerisine yarım limon ekliyorum. Günüme bu şekilde başlıyorum. Eğer mide hassasiyetiniz varsa limona karşı ılık suyla da gününüze başlayabilirsiniz. Suyumuzu içtikten yarım saat sonra da kahvaltımızı hazırlayalım. Ben bugün kendime pankek yaptım. Gerçekten çok da lezzetliydi. Sizlere de tavsiye ederim. Karatay diyetinde haftada bir tane muz yeme hakkımız var. Ben bugün tarifimde kullandım. Bir tane muzumun kabuğunu soydum ve tabağıma ekledim. Çatalımla eziyorum. Çatalımızla iyice ezdikten sonra püre haline iyice getirelim. Sonrasında da üzerine bir tane yumurta ekleyelim. Yumurtayı ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra da bir yemek kaşığı da haftalık un hakkımı yine tarifimde kullandım. Tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yumurtayla muzumu iyice karıştırdıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı da unumu ekliyorum. Haftada bir yemek kaşığı un hakkımı da kullanmış oluyorum. İyice karıştıralım. Daha sonrasında da pişirme işlemine geçelim. Tavamı ocağıma aldım. Bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ekliyorum ve yumurta fırçasıyla da her tarafına sürüyorum. İlk seferde yağlamanız yeterli. Sonrasında tekrar tekrar yağlamanıza gerek yok. Sonrasında da birer yemek kaşığı olarak harcımızdan dökelim. Kaşığımla koyduktan sonra ben birazcık da böyle yaydırıyorum. Yuvarlak bir şekil veriyorum. Ocağımız çok hızlı olmasın, kısalım. Alt tarafı piştikten sonra da çevirerek arkalı önlü pişirelim. Sonrasında da tabağımıza alalım. Tamamını pişirdikten sonra da tabağıma aldım. Hemen sizlere kahvaltı tabağımı göstereyim. Pankeklerim var. Bir dilim peynir ekledim. Birazcık tereyağı ekledim. yedi tane yeşil zeytin, bir kase de kuru yemiş hakkım olarak da fıstık ekledim. Yanında çayımla beraber kahvaltımı da bu şekilde tamamlamış oldum. Gerçekten çok ama çok lezzetliydi. Kesinlikle de tavsiye ederim. Kahvaltımı bitirdikten sonra da leptinimi başlatıyorum. İki öğün arası mutlaka leptinimize destek verelim. Çay içebilirsiniz, kahve içebilirsiniz, su içebilirsiniz, sade maden suyu içebilirsiniz. İsteğe bağlı Türk kahvesinin içerisine bir parça tereyağı ekleyebilirsiniz. Ben genelde iki öğün arasında mutlaka bir kahve arası yapıyorum. Sonrasında da akşam yemeği için de kendime bugün kızartma yaptım ama kerevizden yaptım.
Bugün hem sabah tarif yapınca hem de akşam güzel bir tarif yapınca videom birazcık uzun oldu. O yüzden de biraz hız kattım ve bazı yerlerini de kestim. Kerevizin kabuklarını soyduğum kısmı göstermedim. Soyduktan sonra suya tutarak yıkadım. Sonrasında da böyle dilimlere ayırdım. Sonrasında da kesmiş olduğum bu dilimleri de patates doğrayıcısıyla böyle şekilli kestim. Bugün akşam yemeği için eşim patates kızartması istedi. Ben de dünden kereviz almıştım. Kendime de kerevizle fırına vereyim dedim. Gerçekten çok da lezzetli oldu. Eğer canınız böyle kızartma tarzı bir şeyler çekiyorsa gerçekten bastırıyor. Güvenle deneyin. Bu arada bir tane kereviz benim için çok fazlaydı. O yüzden sadece yarısını yemeğimde kullandım. Yarısını da rendeleyerek eşime salatasını yaptım. Görmüş olduğunuz gibi dilimlerim aynı patates dilimlerine benziyor. Daha sonrasında da üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. üç yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. İyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra fırın tepsime yağlı kağıdımı yerleştirdim. Üzerine döküyorum ve sıra sıra diziyorum. Bu arada karatay diyetinde yağlı kağıt kullanmak yasak. Ben bu yasağını çiğneyenlerdenim. Buradan da söylemek istedim. Maalesef kullanmaktan vazgeçemiyorum. Bugün kendime kızartma tarzı yaptığım için dolabımdan da biber çıkarttım ama biberler çok hızlı piştiği için kerevizler hafif rengini değiştirmeye başladığı zaman ekliyorum. Kerevizleri karıştırmış olduğum kasemde birazcık yağ kalmıştı. Biberleri ona ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Hafif böyle birazcık yağlanmasını sağlıyorum. Sonrasında da kerevizler hafif rengini değiştirmeye başladığı zaman da kenarlarına da biberlerimi yerleştiriyorum ve onların da kızarmasını sağlıyorum. Kızartmanın üzerine olmazsa olmazım benim domates sosu. Gerçekten çok yakıştırırım. Dolabımdan domates çıkarttım. Burada iki tane domatesim var diyebilirim. Üzerine bir diş sarımsak doğruyorum. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyelim. iki yemek kaşığı kadar da ılık su ekliyorum. Ocağımı açıyorum. Birazcık da kısıyorum. Bir tane kapak kapatalım. Sıcağıyla domatesimiz de erisin. Görmüş olduğunuz gibi domatesim böyle birazcık eridi ve kendini bıraktı. Hemen bir karıştırıyorum. Üzerine sonrasında da damak tadıma göre birazcık tuz ilavesi yapıyorum. Tuz olarak da normal yemeklik tuz kullanmıyoruz. Kaya tuzu kullanalım. Buna da dikkat edelim.
Domates sosumu yaparken böyle ezilecek kıvama gelene kadar pişiriyorum. Sonrasında da ocağımı kapatıyorum. Bu arada kerevizlerim hafif rengini değiştirmeye başlarken ben biberlerimi de eklemiştim. Görmüş olduğunuz gibi ikisini de aynı anda pişirmiş oldum. Hiç soğutmadan hemen tabağıma alıyorum. Üzerine domates sosunu da ekliyorum. Yorumlarda vermiş olduğunuz kiloları yazıyorsunuz. Ne kadar motive olduğunuzu, nasıl güzel ilerlediğinizi söylüyorsunuz. Gerçekten sizler adına çok ama çok mutlu oluyorum. Hani sizler bana diyorsunuz ya motive ediyorsunuz diye, ben de sizlerden çok fazla motive oluyorum. Sizleri çok seviyorum. Bugünümü de bu şekilde tamamlamış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.